Videoma hoş geldiniz kardeşlerim. Yorumlarda şöyle bir anket yapalım. Sizce iki bin yirmi üç yılına damga vuracak oyun Sons of the Forest mı yoksa Ark iki mi? Siz hangi taraftasınız? Yorumlara yazalım. Evet, hayatta kalma oyunları dünyada çok fazla yok. Çevrim içi P V P oyunlarında Rust hala Steam'de bir numara olarak gidiyor. Fakat kült diye adlandırdığımız, yani eski oyunlardan Ark'ın ilk oyunu ve The Forest'ın ilk oyunu ki içerik üreticileri tarafından yüz kere bitirilmiş ve finali yapılmış oyun olarak geçiyor. Ve şimdi The Forest'ın yeni oyununa çok az bir zaman kaldı ve yanımızda da Ark gibi büyük bir oyun var. Ve biz hangi tarafta olacağız? Hayatta kalma oyunlarını çok seviyorum ki şu anda Steam üzerinde hala Rust oynamaktayız. Çünkü wipe sistemine dayalı olduğu için Rust hala biçilmez bir kaftan olarak geçiyor. Fakat The Forest'ın yeni oyununda, Ark'ın yeni oyununda ne gibi özellikler var? Hep birlikte gelin irdeleyelim. Kanalıma hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün birbirinden güzel konuklarım var. Emir kardeşim yurtun bağrından <laughs> kopup geldi ve Hali kardeşim var.
Evet.
Adı güzel, kendi güzel. Evet kardeşlerim, bugün hayatta kalma serisiyle ilgili konuşacağız. Biliyorsunuz ki Oyun Fatih kanal tarihimden beri sizlere hayatta kalma oyunlarını hep çekmeye çalıştım. Ve bunun birinci sırasında gelen Rust oyunuydu. Ve artık oyun dünyası o kadar çok gerilemeye başladı ki Steam indirimlerinde bile alacak oyun bulamıyoruz kardeşlerim. Ya birkaçını oynamışızdır ya da hiçbir alt tabanda yeni oyun yetişmiyor. O yüzden iki şirket de buna el attı. O da The Forest. İlk başta da belirttiğim gibi Halik Emir, bütün e, içerik üreticilerinin yüz kere bitirip başladığı ve hala aynı izlenmeyle bitirdiği The Forest diye bir efsane bir oyun var.
Evet.
Ve şirket de şu kararı aldı. Ben bunun yeni oyununu çıkartayım. Ve iki bin yirmi üç yılında Şubat'ta bekleniyor. Sons of the The Forest oyunu geliyor. Ve buna mukabil Ark oyunu. Ark oyunu da Steam üzerinde ben çok net hatırlıyorum. O günlerde Rust oyunu vardı ve onun yanında Ark vardı. Bana hep çekin diyordunuz. Benim ekran kartı yetmiyordu. Ben alt F dört atmıştım. Ama Ark oyunu Rust'ı geçmişti. İkiye katlamıştı anlık oyuncuyu ve Ark da yepyeni bir yapımla ve tanıdığınız bir yüzle Ark iki oyununu getiriyor. Siz tarafınızı seçin ve yorumlara yazın. Hep birlikte muhabbetleşelim ve arkada videolarımız gelecek. Evet Emir, hoş geldin videomuza. Şeref verdin hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hocam ne diyorsun şimdi? The Forest'ın yeni oyunu geliyor ve Ark gibi bir yapımında ikinci oyunu geliyor.
Evet. Şimdi biliyorsunuz ben e, Ark'tan pek bilgim yok ama The Forest konusunda konuşabilirim. The Forest'ın ikinci oyunu zaten daha önceden sanırsam iki bin yirmi ikinin ortası diye duyurulmuştu ama ertelendi.
Evet.
Genelde bu tarz ertelenen oyunlar bence güzel çıkıyor. Çünkü yani adam diyor ki bir sorun vardı, biz bu sorunu fark ettik ve erteledik diyor.
Bundan dolayı yani sorunu düzeltmiş olacak. Ben The Forest'ın çok güzel çıkacağını düşünüyorum. Ark'ta da dediğim gibi tanıdığımız bir isim var. Gerçekten kaliteli bir adam çalışıyor arkasında. Ark'ın da kötü çıkacağını düşünmüyorum ama ben oyumu The Forest'tan yana kullanıyorum.
The Forest'tan mı diyorsun?
Teşekkürler.
Evet, Emir The Forest diyor.
Evet, kesinlikle.
Şimdi hı hı.
O gerilim ve adrenalin zaten beni benden alıyor. Ama şöyle bir artısı da var tabii. Ark'ın e, co-op sistemi çok gelişmiş The Forest'a göre.
Evet, kesinlikle katılıyorum bu arada.
Ondan dolayı da.
Şimdi Hali kardeşime hemen ilk girizgahı vermek istiyorum.
Ondan dolayı bir şey diyemişim.
Sons of the, the Forest mı, Ark iki mi ve neden? üç dakikanız başladı Halik Bey.
Şimdi, eee, hocam şöyle söyleyeyim. Eee, The Forest daha çok hikâyesel bir oyun.
Hı hı.
Yani baktığımız zaman yani oynanılıp bir şekilde bitecek bir oyun.
Kesinlikle.
Yani, eee, onun bir süresi var, bitecek ve bir yerden sonra hatırlamayacağız bile ama Ark öyle bir oyun değil. Ark, eee, Rust'a rakip olacak bir oyun. Ben öyle görüyorum.
Öyle diyorsun. Rasta rakip olacak.
Eee, kesinlikle.
Vay.
Yani çünkü Rust'ın şöyle bir durumu var.
Hı hı.
Rust ne kadar gelişse gelişsin yapısı bellidir. Yani havası belli, yapısı belli.
Evet, bir adım öteye gitmez.
Ha, gitme yani şey gelişmiyor. E, gemi geliyor, ne bileyim vesaire birçok içerik geliyor ama oyun temelde aynı. Şimdi Ark iki öyle bir oyun olmayacak. Yani çok fazla içeriği var.
Hı hı.
Bu Conan'a çok benziyor içerik olarak oyun. E, yapısı F P S oyunu.
O kesin. Evet.
Eee, hani birinci oyunu zaten oynayanlar bilecektir ama o birinci oyunda sorunlar vardı. Optimize sorunu, kalite sorunu, işte kasıyordu, eee, bug'ları vardı.
Hı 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 hı.
Birçok sorun vardı. Onlar düzeltilecek. Ben o yüzden oyumu Ark'tan yana kullanıyorum. Çünkü Ark'ta bir de P V E modu da olacakmış. Bu konuda da bir bilgi, eee, var. Yani nedir? Oyunun yapay zekası pek yoktu Ark birde. ikide olacakmış. Biz N P C'lere karşı da savaşacağız. Ya bu oyunu daha da tabii tabii yamyam tarzı yerlilere benzer, eee, yaratıklar var.
Yamyamlar tarz bir şeyler var. The Forest gibi.
Dinozor harici artık ikide onlarla, eee, kapışacağız.
O zaman Emir oyunu The Forest'tan yana kullanıyor. Halik de Ark iki diyor.
Evet, The Forest diyorum.
Şimdi oyunların Fatih'i ne diyecek buna?
Ben Ark diyorum.
Ben de Conan Exiles diyorum kardeşim.
Hayır inna.
<laughs> Şimdi arkadaşlar ben Halik'in ve Emir'in dediklerine tamamıyla katılıyorum.
Hayda, şimdi karıştı şey.
Sons of the Forest bence hissiyat. Ee, o oyunun içine giriş demeye Emir. Yani onu bir hissetme anlamında The Forest çok güzel bir giriş yapacaktır.
Evet evet kesinlikle.
Ama Halik'in dediği de doğru. Bir yerde bitecek bu. Ama Ark iki oyunu da ben Conan Exiles hayranıyım ki kanalımızda inşallah yakında başlatacağım bu seriyi. Ark iki birazcık daha Conan'dan nemalanmış bir oyun mantığıyla daha yenilikçi. Çünkü The Forest'ın artık değil mi Halik ne olduğunu biliyoruz hocam. Hani ikinci bölümünde hikaye devamı. Ama işte önemli olan Halik, şimdi The Forest'ın ikinci oyunuyla birinci oyunun farkı ne olacak?
E, tabii ya hikâye oyunu. O neticede hikâye oyunu. Şöyle söyleyeyim.
Kesinlikle ben size şunu söyleyeyim. Grafikler ve mekanikler çok gelişmiş olacak.
Aynen.
Co-op sistemine daha fazla yüklenecekler.
Hı hı.
Ve daha fazla gerilim etmeni, yani daha fazla korkacağız bu oyundan.
İ
Allah Allah.
The Forest birdekinden daha
Aynen.
Ne alaka hocam? O zaman ben
Ben de aynen.
da fazla.
oynamıyorum bu oyunu. <laughs> The Forest'ın ikinci...
Ben de Emir'in dediğine şöyle bir şey ekleyeyim. Şimdi birinci oyunda yapay zekâyla pek bir iletişim kuramıyordunuz.
Hı hı.
Yani tek başınasınız.
Evet evet kesinlikle.
Yani yerliler var. Onlar da sana, eee, düşmanca saldırıyor. Bir iletişim kuramıyorsun.
Bosslar falan vardı yani.
ikinci oyunda N P C'lerin yapay zekâsı çok gelişmiş.
Nasıl?
Tabii tabii yanınıza hatta şöyle bir bilgi de var. Hatta yeni trailer yayınlandı. Ekrana gelecektir zaten.
Hı hı.
Eee, yanınızda bir tane yapay zekâ karakteri olacak. Bu
Hadi canım.
Evet.
Nasıl?
karaktere Aynen.
Pet gibi.
Ya nasıl ki ben hani Emir'e git odun kes diyoruz ya Rust'ta.
Yani N P C.
Tamam. Ha, yanındaki adama diyeceksin, o dün kesecek.
Git ağaç topla, bir şey yap. Aynen. Hatta o duyamıyor.
Aynen.
Oo.
O he helikopter kazasından dolayı s kulakları sağır. Hatta kanıyor böyle, oradan anlarsınız. Kağıda yazacaksınız böyle. O kağıttan böyle hani ben git odun topla, git şu işi yap.
Bu olaya Emir sevindi. <laughs> Emir, Emir hep odun kastırıyordu.
Tabii amelemiz var. Hani
Benim yerine başka amele var.
<laughs> Tamam.
ikinci oyunda amele amelemiz var.
Bir, birisi yazmış yorumlara. Emir'i amele olarak kullanıyorsanız
Emir Amerika.
Aynen.
kullanmayın.
<laughs> Arkadaşlar buna Emir sevindi, artık The Forest'tan oyunu
O o yüzden
<laughs>
kullanıyorum.
o yüzden Emir örneği verdim ben.
The Forest bundan sonra.
Yani dediğim gibi ikinci oyun daha gelişkin.
Hocam çok güzel. O zaman The Forest'ta bir N P C. Şimdi hocam ben The Forest'ı bu zamana kadar bir kere falan oynamıştım eskiden.
Evet evet.
Ama The Forest beni çekmiyor hocam.
Evet hatırlıyorum.
Niye? Sadece yerlilere kapışıyor. Şimdi bak. Bir oyun dediğin olay nedir biliyor musun? Steam'de. Neden Rust Rust? Neden? Ee, bak çünkü P V P.
Çünkü birden fazla yapabileceğin şey var.
Şu anki oyunun, bak oyun dünyamızda şu anda kardeşlerim katılıyor musunuz?
P V P çünkü online.
Bakın ben herkesten yorum bekliyorum. Büyük abilerimizden, ablalarımızdan da. Rust tayfası çünkü biraz büyük bizim kitlemiz. Herkes yazsın. Çünkü Rust hem P V P yapabiliyorsun hem P V E yapabiliyorsun. Ama Conan Exiles'ta mesela orada da P V P yapabiliyorsun. Sunucular var. Bildiğin Rust gibi sunucular var. Ama istersen dersin ki ben P V P sevmiyorum, story'de girebiliyorsun. Şimdi The Forest oyunu keşke ikinci oyunuyla şöyle gelseydi. Gene hikaye olsun. Co-op moduyla oyna. Hocam çevrim içi P V P oyun olsaydı Halik sence güzel olmaz mıydı hocam?
Hocam şimdi, eee, yapımcının çapı belli.
Düşünsene bir raid sistemli böyle.
Eee, ya aslında
Hani C dört M dört değil.
Çok iyi olurdu ama yapımcı gerçekten hani kendi dediği gibi.
Conan gibi.
Hmm.
Yapımcının hani olayı belli hocam. Şimdi bu ne bileyim bir, ııı, Rust yapımcısı gibi ya da Ark gibi öyle bir ekip yok yani arkasında oyunun. İlk oyun zaten hatırlarsınız bug doluydu.
Hı hı.
İşte gelen tepkiler eşliğinde.
Çok bug vardı evet. Odun bug'ı.
Çok ilgi gördü oyun.
Evet evet.
Aynen oyun çok iyi. Yani The Forest gibi bir birçok oyun geldi piyasaya. The Forest aşırı ilgi gördüğü için gelişti. Şimdi online dediğin zaman işler değişiyor hocam. Yani Rust gibi düşün.
Evet.
Rust'ta birçok işte hata vardı vesaire gelişti.
Bize
Yani bu zor bir durum ama olsa harika olurdu.
oyunun şeylerini görmüşsünüzdür.
Hı hı.
Hani böyle atıyorum alıyor tahtayı güzel bir şekilde açıp yerleştiriyor. Hani diğer oyundaki gibi E'ye basıp spawnlamak yok.
Tabii mi?
Evet evet.
Tabii, tabii, tabii.
Bu da online'da acayip bence yüksek sistem isteyebilecek bir teknoloji.
Mekanikler çok gelişti. Tabii,
Evet doğru
Yani
tabii. Yani kolay bir şey değil.
söylüyor.
Onun
Animasyonlar çok
düşünsene herkes aynı anda
optimizesi.
gelişmiş.
o şekilde bir animasyona giriyor. Bu G T A'dan bilirsin Fatih abi, animasyonu zaten nasıl kastırıyor.
Evet. Aynen aynen aynen. Aynen.
Bu bence kesinlikle çok zor olduğu için hani bunun altına girmemişlerdi.
Doğru.
Belki düşünmüş olabilirler, tartışmışlardır.
Hı hı.
Ama hani bütçeleri yok bence yani. Belki üçüncü oyunda.
Bu arada bir şey
Belki o da.
Yani kesinlikle.
söyleyeceğim. İki, iki genç beyinden muhteşem yorumlar geliyor. Ben de oyun Fatihi olarak, eski bir oyuncu olarak, içerik üreten bir adam olarak bana göre Steam üzerinde ve diğer oyun platformları üzerinde Rust'ın alternatifi yoktu kardeşim. Yok. Bunun alternatifi Ark iki'dir. Şimdi Conan'la bunu attılar.
Ark.
Conan beğenilmedi. Niye? Conan'ın beğenilmeme nedeninden bir tanesi combat ve bug'lı olmasıydı. Combat sistemi çok kötü. Niye? Kılıç kalkan aslında çok güzel bir devir. Ark da öyle bir devir. Doğru mu? Ama Ark'ın silah da kullanabiliyorsun Halik. Benim bildiğim kadarıyla.
Arkada teknolojide gelişmiş bir şekilde oynadığımız
Öyle öyle. Silahlar
Evet evet silah da
için.
olacak, silahlar olacak.
kullanabiliyorsun. Heh, olacağı için Ark ikiden çok güzel benim de beklentim var. Bak yalan söylemeyeyim. Ben oyumu iki tarafta da iki oyuna da kullanıyorum. Çünkü biz iki bin...
Evet.
Evet ablanız geldi, kameramız kaydı biraz.
Kameramız kaymış olabilir.
Evet ablanız bir baskın attı şu an videomuzda. Hayatım hoş geldin.
Evet, şu an baskın attı, evet.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Ay şu yakışıklılara bak.
Yok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet, basıldık şu an.
Videodayız.
Şimdi arkadaşlar dediğim gibi iki tane oyun var ve bu iki oyunu tartışıyoruz şu anda. Videolarda gördüğünüz gibi Emir'in dediği gibi The Forest oyununun yeni oyununda animasyonlarda çok büyük bir değişim var. Ama ben merakla Ark ikiyi bekliyorum. Çünkü Ark iki tam bana, benim mantığımda da bir oyuna benziyor, Conan'a benzediği için. Ama iki oyunun da Steam'de ve özellikle YouTube, Twitch ve oyun platformu açısından, izleyici açısından bence oyun sektörünü şaha kaldıracak Emir. Çünkü şu an oyun yok abi.
Bence de kesinlikle onu canlandıracaklar, canlandıracaklar.
Bak ciddi anlamda oturuyorum. Hangi oyunu çekeyim diyorum hocam. Oynanacak cidden oyun kalmadı. Hiç yok.
Aynen.
Fiyatlar belli mi bu arada?
Hocam fiyatları hiç belli değil. Ha, şimdi fiyat,
Sistem gelişimi
Fiyatlar belli değil de
ha, fiyata aferin Emir.
de belli bu arada. Daha sistem bile belli değil.
Emir sence The Forest'ın yeni oyunu kaç para olur?
tahminde bulunalım.
Abi üç yüzden aşağı olursa bak. üç yüzden aşağı olursa benim ismim değil.
Chat yazın. Herkes yazsın bakalım kim tutturacak. Hadi herkes yoruma yazsın.
Ü- Net artı üç yüz diyorum ben.
Bir dakika, üç yüz dedin.
Yani iki yüz elli üç yüz civarı bir şey olacak.
Ark iki. Ark iki.
Ark daha pahalı. beş yüzü bulur o.
Oy o kadar diyorsun.
Gerçekten evet evet.
Tamam Halik. Nokta at.
Ark'ın ilk oyunu çok pahalı çünkü.
Hocam, e, The Forest ben en aşağı iki yüz iki yüz elli lira olacağını düşünüyorum.
Tamam.
Önce hepiniz yanılıyorsunuz.
Ark'ın da gene
Ne?
Ne oldu hayatım?
Hayda, yanılıyorsunuz dedi.
Malik bitirsin de öyle ben de yorum yapacağım.
Halik sen söyle. Halik söyle.
Hocam Ark'ta dört yüz ile altı yüz lira arası diyorum ben.
Evet, Ark çok pahalı olur bence de.
Pahalı olur ya, gelişmiş bir yapımcı var arkasında.
Ben de Ark'ın. Evet.
Şu bilgiyi verelim. Vin Diesel dediğimiz yani bu, e, hani bilen zaten herkes biliyor.
Vin Diesel tanımayan yoktur ya.
Ablana söyle, o bilir o. Tam film kültürü olduğu için.
Yani abla şöyle söyleyeyim. Fiyatı o zaman çıkaracaksın zaten. Böyle bir isim arkasında olduğu için. Baş yapımcı Vin Diesel bu oyunun yapımında.
Vin Diesel Hızlı ve Öfkeli'deki kişi.
Hızlı öfkeli.
Bu zaten oyunu bin bin beş yüz saat oynamış.
Evet.
Ve ana karakter olarak kendisi var. Artı ilaveten geliştirici mi dedin?
Tabii baş yapımcı.
Baş
Yönetmeni şey yapımcısı.
Yani baş yapımcı.
yapımcıymış.
E, daha ötesi yok.
Baş yapımcı. E o zaman, o zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz biz bunu? Story modu mu olacak o zaman bu? Story modu oynayacağız.
Hocam, e, P V E modu olacakmış ki zaten bu mod
Evet, senarist, bu adam aynı zamanda senarist bu arada, Vin Diesel dediğimiz adam.
Parayı söyle.
hakkında Efendim? Hocam?
Sözünü bitirip parayı söyle Halik. Bir şey diyeceğim çünkü.
Parayı söyledim zaten hocam. Ya dört yüz lira dedim, altı yüz lira arası dedim.
Tamam, The Forest'ta kaç para dedin?
Forest'ta iki yüz elli üç yüz arası dedim ben. iki yüz iki yüz
Ben de
Ben, sen bir şey
elli o
aynı işte hemen hemen.
söylüyordun. Sözünü bitir hocam.
üç yüz o arada.
Hakkına girmeyelim. Bir şey söylüyordun.
Hocam P V E modu konusunda söyleyecektim. Şimdi çok gelişeceklerini söylüyorlar o modun.
Tamam.
Yani Ark birde yoktu bu çünkü ikide olacakmış.
Hı hı hı.
Yani hikayesel tarzda bir mod olacakmış. O da bakalım işte.
Tamam. Şimdi ben şöyle bir şey söyleyeceğim ve ablana söz vereceğim.
Geliştiriliyor hala.
Bence böyle bir başyapıt var. Ark iki bence Far Cry Primal diye bir oyun vardı. Biliyorsun değil mi? Primal.
Evet, Far Cry Prime. Aynen.
Hı hı, Far Cry Primal.
Primal.
Çok oynayıp bitirdiğim bir oyun benim.
Nasıl söyleniyor hocam? Söyleyin işte, ben ecnemi çok döndüremiyorum. Far Cry Primal'a benzeyecek bir story modu.
Sıkıntı yok hocam.
Bence şöyle bir on bölümlük yapacaklar. Story oynayacak herkes. Oyunu öğretmek amacıyla ve başyapıtında da başrol oynayacak Vin Diesel. Ve aynı zamanda da şöyle bir olay var. Sunucular olacak P V P ve P V A. Ben Ark ikinin net bir şekilde fiyatını söylüyorum hocam. Bunun fiyatı bence üç yüz seksen dokuz lira olacak. Ark iki.
Sen direkt küsuratıyla söyledin hocam.
üç yüzden fazla olacağını sanmıyorum ya.
üç yüz seksen dokuz lira olacak.
Şimdi düşündüm de üç yüz elliden fazla olmaz bence ya.
Hmm. Bence üç yüz seksen hocam ama
Çünkü The Forest birin fiyatı belli zaten.
Ben bir dört yüz diyorum ya.
The Forest ne kadar?
Yani The Forest yirmi lira mıydı ilk başta? Sonrasında fiyat arttı da.
Tamam ilk ama hocam bu yeni oyun.
Ya bir o. Bu, bu yeni oyun uçacak.
Bak ben size şöyle söylüyorum. üç yüz seksen dokuz lira Ark iki. Çünkü çok yönlü story başyapıt. Başrol. The Forest'ın da fiyatı.
The Forest otuz lira.
Yok hocam otuz imkansız. The Forest'ın fiyatı yüz on dokuz ya da yüz yetmiş dokuz lira.
Şu an otuz lira pardon, on altı yok.
Hocam çünkü niye ama ama Emir Türkiye'de şu Steam'de çok pahalı hocam.
Yani büyük ihtimalle bir şey olacak. Gerçi evet, Steam fiyatları arttı.
Alamıyoruz. Heh, onu söylüyorum. Türk.
Ya dolar kuru da arttı.
Steam fiyatları arttı. Eğer
O yüzden
Evet.
Steam'in fiyatlarında saç çıkarsa şey olmaz da belki şey yapabilir Fatih abi, hani Steam'de şöyle bir özellik var ya, e, kendi fiyatını belirliyor ya bazı şirketler.
herkes bizi izleyecek. Teşekkürler. Neyse ben seviniyorum. <laughs> Heh. Evet. Evet.
Steam'in kendi dolar kurundan değil, eğer kendi fiyatını belirlerse Türkiye özel bir fiyatlandırmayla belki ucuza çıkartabilirler.
Belki de. İşte bunu kim yaptı ilk? Cyberpunk yaptı.
Evet evet.
Her ülkenin kendi para birimine göre verdi.
Şey, C D Projekt Red'in yaptığı gibi.
Şimdi ablanıza söz verelim. Arkadaşını bana yazıya WhatsApp'ta. Hayatım Ark iki ne kadar, The Forest ne kadar olur?
Ya şöyle tam fiyat vermek mesela The Forest'in ilk şeyi ne kadar?
Ya, e, otuz lira
otuz lira.
Lira?
yirmi lira civarındaydı ama o ilk
Ha,
Hayatım salla sen.
oyundu.
Ha, sıkıntı.
şöyle yeni, yeni yılla birlikte tamam mı? Oyun oyunların çoğuna özellikle bilinen oyunların çoğuna e, yüzde beş yüze kadar zam geldi.
Hı hı. Bayağı.
Evet evet.
Bak mesela bu e, mesela ne onun ismi?
Of of.
Sea of Thieves mi?
Ark iki var. Ha.
Yanlış mı bilmiyorum. Mesela o altmış küsürdü.
Evet.
Şu anda kaç? üç yüz küsür falan. Bak Assassin's Creed yüzde yüz altmış zam gelmiş.
Öf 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 öf.
yüz seksen liralık oyun şu an dört yüz yetmiş lira, yedi yüz lira.
Doğru söylüyorsun.
Origins mesela.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Şimdi
Yani müthiş bir zam gelecek öyle söyleyeyim.
evet bence de bence de
İşte ben de ondan korktuğum için belki özel fiyatlandırma olabilir diye düşündüm.
belki de şimdi de şunu da söyleyelim. Ee, Dilara telefondan bağlıyor. Emir sen bilmiyorsun. <laughs> Ablanın ekran kartı yandı.
Vallahi.
Yemin ediyorum.
Ekran kartı
Evet ya.
Kardeşlerim onu da
yandı, evet.
Forest'da gelemiyor, gelemeyecek gibi.
söyleyelim şu an. Kendisi bir gamer manyağı olduğu için, oyun delisi olduğu için deliriyor. Hatta dün ağlamaklı oldu. Kardeşim iki gündür videolarımız o yüzden gelmiyor. O rastlar stoktu. Ee, kendisinin ekran kartı yandı. Şu an ekran kartı on beş bin lira. Onu ben de kurtaramam. Bilginiz olsun. Ciddi ama çok üzücü. Bir de onun bilgisayarı çok kötüydü. F P S'si kötü. yüz kırk dört hertz monitörü var ama alamıyor abi. elli F P S'te Rust oynuyor. Neyse. Biz yani yapacak bir şey yok.
Evet, donuyordu.
Biraz yani yanımızda olamayacak artık iki maaşını biriktirir. E, o yüzden ben de üzüldüm.
İki maaş.
Şimdi birazcık videomuzun sonuna gelelim. Ama videomuzun sonuna gelirken Halik biraz çalışmış. Şimdi Ark iki ve The Forest'ın iki dakika veriyorum Halik. Yavaştan on beş dakika olsun videomuz.
Tamam.
Çok uzun olmasın. E, The Forest bizi neyle karşılayacak? Ark iki bizi teknoloji ve animasyonla neyle karşılayacak?
Şimdi The Forest e, birinci oyundan çok kopmayacak. Hikayesine kısaca bahsedeyim hemen, çok kısa. Şimdi The Forest iki de yani e, halk arasında biz iki diyoruz, adı farklı Sons of the Forest ama e, şimdi ikide direkt biz helikopterde bir ekip olarak oraya bir zengin bir iş adamını aramaya gidiyoruz.
Tamam.
Ve helikopterimiz oraya düşüyor. Yani hikaye böyle başladığı söyleniyor. Orada işte e, yaratıklarla vesaire gene e, çarpışacağız ama ikinin en dikkat çekici özelliği yapay zekası hocam. Yani nasıl söylesem yarat
Allah Allah.
Kesinlikle evet evet.
ya- yaratıklara baktığımız zaman e, yanımızda zaten yapay zeka karakterler olacak. Bunların bizimle olan iletişimi çok daha gelişmiş. Bir de böyle bir şey yoktu.
Ya söyleyeceğim.
Yani
Halik. Sözünü kesiyorum. Ya şu Halik konuşunca yemin ederim T R T spikeri <laughs> konuşuyor.
<laughs> Ama güzel anlatıyor, güzel
arkadaş
Sanki böyle ana
anlatıyor.
ama ne yapayım?
haber bültenlerini sunuyor.
Haber sun haber sunasım geldi. Ben bir dakika. Ben ana habere geçiyorum. Saat de sekiz oluyor.
Ben ana haber bültenine geçeceğim.
Şu anda hava durumu.
Aynen.
Balkanlardan gelen yağmur.
Hava durumu.
<laughs> Evet Halik, devam.
Yani, eee, oyun öyle olacak. Yapay zekâsı beni çok etkiledi. Zaten grafikler çok gelişmiş. Zaten ilk trailer geldiğinde biz dedik bu ne böyle hani odunu falan kırıyor, animasyonunu ko- koyuyor.
Hı hı.
Hani böyle evi yaparken bunlar işte bizi karşılayacak. Hikâyesi çok farklı olacağı söyleniyor. Daha derin, daha böyle animasyon, daha böyle hani gerçekçi bir hikâye. birde bunlar yoktu.
Anladım.
Sonra sonra geldi animasyonlar. Zaten oyun bitiyordu sonunda da zaten. Yani ikinci oyunda bunlar daha gelişmiş olacak. Böyle bir hikâye oyunu oynayacağız tam olarak.
Ama hani şey diyeceğim. Hani Halik abi sen dedin ya oyun bitecek bir daha oynamayacağız falan tarz bir şey. Hatırlarsan The Forest'ın ilk oyununda e, alternatif sonlar vardı. Belki de ikinci oyunda da
E, tabii yani hikâye oyunu olduğu için
Aa,
alternatif sondan ziyade farklı bir ilerleyiş de sunabilirler.
söyledim.
Hani e, The Witcher gibi düşün.
çok güzel. Evet.
Ya sağdan ya soldan gideceksin diyeceksin.
Evet.
Veya Cyberpunk gibi düşün. Bu oyunu çok can oynatabilirler belki fiyatı arttırıp da.
Eee, yani tabii, tabii yani bu tamamen geliştiriciye bağlı. Ben hikâye oyunu olduğu için söyledim.
Peki şunu konuşayım.
Hani online değil de co-op bir oyun en fazla.
Moderatör olarak hep araya giriyorum. Yorumlarda küfür etmeyin arkadaşlar. Çünkü siz de çok dakikanızı almak istemiyorum. The Forest konusunda o zaman hem Emir'le hem Halik'in genç beyinlerin söylemiş olduğu şey şu. Ben oyuna bakarım hocam. İndirdiğimde ya bir puan vereceğim ya on. Tamam mı? Şimdi olay şu. Emir'le Halik şunu söylüyor. Daha güzel bir animasyon. N P C sisteminin daha geliştiği, daha akılcı olduğu, belki de farklı sonların olacağı ve paramızın değeceği bir oyun geliyor.
Aynen.
Şimdi peki Ark iki konusunda ne? Sen Ark'ı oynamış bir adamsın Halik. Ben hiç oynamadım. Videolarını izleyen bir adamsın.
Tabii.
Şimdi Ark'la Ark ikinin farkı ne?
Çok çok fark var.
Şimdi Ark birde hocam, şimdi Ark birden özetleyelim. Ark birin sorunlarını sayalım.
Hı hı.
Yani yapay zekâsı sorunlu.
Optimize.
Optimize zaten en büyük sorun ve hâlâ düzeltilemedi.
Aşırı, ben ondan sildim. Ben ondan sildim. Paramı iade ettim. Geri aldım parayı.
Eee, yani şimdi grafiklere baktığımız zaman öyle bir şey bir grafik sunmuyor size. Evet güzel ama hani ö sistemi
Onların
Hem böyle yani.
sistemi patlatacak kadar bir grafik sunmuyor. Ona rağmen kasıyor. Yani en büyük sorun optimizeydi. Şimdi bunu da Ark ikide aşırı derece geliştirmişler.
Hı hı hı.
Ark ikinin aslında yani Ark birin daha doğrusu çok güzel bir dünyası vardı. Bunu birde yansıtamadılar bize bug'lardan dolayı.
Kesinlikle kesinlikle.
ikide diyorlar ki firma diyor ki hani biz bu bug'ları, eee, düzelttik. Çok daha geniş bir dünya sunuyoruz.
Evet evet.
Artı ilaveten yapay zekâ var yanınızda. Hani çok daha zengin bir dünya çünkü birde sadece dinozorlar vardı, işte ejderhalar falan bunlarla uğraşıyorduk.
Evet.
Şimdi, eee, ikide bunlar olmayacak. Yani bunlar olacak bir de üstüne, eee, daha iyileri daha artı ilaveten Evet, artı ilaveten bir de Rust gibi düşünün.
Üstüne ekleyecekler. Ya ben Ark'ı çok bekliyorum ya.
Bir de P V P'siniz yani online oyuncular da var. Bir de bunların sizi patlatacağı zamanlar olacak.
Hı hı.
Siz patlatacaksınız. Bunlar da olacak. Yani çok zengin bir içerik bekliyor bizi. Artı D L C'leri olacak oyunun.
Kesinlikle.
Onları zaten s eee, ilerleyen zamanlarda göreceğiz.
Bir de gameplay yayınlanmadı değil mi Ark ikinin henüz?
Yok.
Yok, gameplay yok ortada.
Gameplay.
Net bir gameplay yok.
Trailer var. O da bilerek
Trailer var.
Trailer var.
başrol oyuncusunu koymuşlar. O zaman şöyle yapalım.
Aynen.
Ee, kardeşlerim serisi sarar diye düşünüyorum ikinci kanalımızda. Ve sağ üstten, videonun sağ üstünde kart bölümü var. Orada bir anket başlatıyorum. Steam üzerinde, tamam mı? dört tane oyun yazıyorum. Rust, Conan Exiles, Ark iki, Sons of the Forest. Sizin tercihiniz hangisi olacaktır? Mutlaka yazın. Bugün konuklarımız Emir ve Halil'e teşekkürlerimizi sunuyoruz ve biz şimdi Fortnite çekmeye gideceğiz arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Sizleri çok seviyoruz.
Eyvallah.
Güzel bir giriş oldu. Videoları gördük ve oyun piyasası artık canlanacak. Ve bunun üzerine bir sene, bir buçuk sene sonra G T A altı da geliyor. Ve artık bir Steam sektörü, donanım sektörü artık bir şahlansın ya.
Evet evet.
Artık bunu istiyoruz ve sizleri çok seviyoruz.
Yüce Rabbime emanet olun. Görüşürüz. Başka kimseye değil.
Allah'a emanet.